Allah'ın merhameti olmadan biz asla cennete giremeyiz. Vallahi bizim amellerimiz cennetten bir köşk değil, bir yastık, bir minder, cennetin o güzel perdelerinden, tüllerinden bir tanesini almaya yetmez. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Diyor ki, hiçbirinizi ameli cennete koymayacaktır. Diyorlar ya Resulallah seni de mi? Ve la ente ya Resulallah. Kâle ve la ene illa en yetegammedeni Allahu bi rahmetin minhu ve fadl. Beni de amellerim cennete koymayacak. Ancak Allah rahmetiyle ve fazlıyla beni kuşatırsa o müstesna. Yani beni cennete Allah'ın rahmeti koyacak diyor. Dolayısıyla bizim amellerimizin cenneti elde etmeye yeterli olmadığını bilmemiz lazım. Peki hocam o zaman ameller niye? Ameller Allah'ın rahmet etmesi için vesiledir. Bir işçi düşünün şimdi. İşçi normal şartlarda kendi sayu gayretiyle, kendi çabasıyla, yani örneğin üç bin lira maaş alıyor diyelim. Bir köşk, bir villa almaya gücü yetmez. Ya da normal bir daire almaya bile gücü yetmez. üç bin lira maaşla geçimini zor yapar. Nasıl ev alsın veya nasıl bir köşk, bir villa alsın? Mümkün değildir bu. Ama o kadar dürüst çalışır, o kadar işine özenle, özveriyle çalışır. Bunu gören patron onun bu samimiyeti, sadıkane çalışması karşılığında ona avans verir. Bakın bu aslında çalışmasının karşılığı değildir. Diyelim adam üç yüz bin T L veya beş yüz bin T L avans verir. Ya da tutar ona bir köşk, bir villa, bir ev alır, bir araba alır. Bu o çalışmasının karşılığı mıdır? Hayır. Çalışması üç bin T L'ye tekabül eder. Ama çalışması onun patron tarafından ödüllendirilmesine, avansla mükafatlandırılmasına vesiledir. Velillahil meselul a'la. En güzel örnekler, vasıflar Allah'a aittir. Bir benzetme yapmıyorum ama anlayalım diye. İnsan işte Allah'ın dinini yaşarken güzel ameller ortaya koyar. Namaz kılar, geceleri Allah'a yalvarır. Bütün bu zulüm ve baskılara rağmen dinini yaşamaya gayret eder. Yetimleri sevindirir, garibanlara merhamet eder. Etrafındaki canlılara duyarlı olduğunu gösterir vesaire. Güzel ameller, salih ameller ortaya koyar. Allah da bunun neticesinde ona rahmet eder. Allah rahmet edince işte o zaman cennet ona mübarek olur. Dolayısıyla bizi Allah'ın cennetine koyacak şey asla bizim amellerimiz değildir. Amellerimiz vallahi cennetteki dedim ya bir tülü, bir perdeyi, bir yastığı, bir minderi almaya yetmez. Ama Allah bize huriler, gılmanlar, köşkler, villalar, bahçeler vaat ediyor. Altından, zemininden ırmaklar akan cennetler vaat ediyor. Bunlar nasıl olacak? Bunlar Allah'ın bize rahmetiyle olacak. Ama Allah'ın rahmeti de ancak bizim amellerimiz sebebiyle olacak. Amel işlemeyene Allah rahmet etmeyecek. Allah ancak rahmetini elde etmek için çabalayanlara rahmet edecek. O nedenle Allah'ın rahmetini